Değerli izleyenlerim, yaş kuru her şey Kitab-ı Mübin'de var ve Kitab-ı Mübin bir yönüyle Kur'an-ı Kerim. Bunun bazı örneklerini önceki bölümde sizlerle paylaşmıştık. Bunlardan devam edeceğiz. Mesela Kur'an-ı Kerim'de çevre kirliliği, bununla alakalı dikkat çekici ayetler var. Bunlardan birinde Rum suresinde şöyle bildiriliyor. Zaharal fesadu fil berri vel bahr bima kesebet eydin nas. İnsanların elleriyle yaptıkları şeyler yüzünden karada ve denizde fesat ortaya çıktı. İnsanların yaptığı şeyler yüzünden, elleriyle yaptıkları şeyler yüzünden karada ve denizde dengesizlikler, kaos, kargaşa, bunlar gibi şeyler meydana geldi. Ayetin genel bir çerçeveyle anlattığı bu. Ve bunun en güzel anlaşılabilecek misallerinden birisi çevre kirliliğidir. Yani insanların böyle karada ve denizde fesat meydana getirmesi sadece çevre kirliliğiyle sınırlı değildir. İnsanların zulmü yüzünden ortalıkta dengeler alt üst olur, savaşlar olur. Öyle ki denizler kana bulanır. Öyle ki karalar, işte bazı yerler ölüm tarlaları haline gelir. Birinci Dünya Savaşı olur, diyelim 20 milyon insan hayatını kaybeder. İkinci Dünya Savaşı olur, 30 milyon insan hayatını kaybeder veya 50 milyon insan hayatını kaybeder. Bunlar da karada ve denizde fesadın meydana gelmesidir ve insanlar yüzünden meydana gelmesidir. Ama çevre kirliliği açısından da baktığımızda gerçekten bu ayet-i kerime son derece dikkat çekicidir. Eskiden denizler daha pırıl pırıldı ama ne zaman ki insanlar fabrikalar kurdular, fabrikaların atıkları denize atılmaya başlandı, deniz kirlendi. Öyle ki İzmir'de işte veya İstanbul'da veya dünyanın başka yerlerinde görüyoruz ki denizin rengi epey değişmiş vaziyette ve o kirler, fabrika atıkları denizi berbat etmiş. Bu denizdeki bir fesattır. İnsanlar eliyle meydana gelmiş. Veya insanların attığı maddeler, diyelim ki insanların yaşamadığı ormanlara gitsek orada her şey pırıl pırıl tertemizdir. Ama insanların piknik yaptığı ormanlara gidin, oralarda etraf çöple doludur, etraf kirli şeylerle doludur. Aslında Allahu Teala karaları, denizleri bize pırıl pırıl teslim etmiş, tertemiz vermiş. Eğer biz bulaşık elimizle oraları kirletmezsek oralar yine pırıl pırıl tertemiz devam ediyor. Fakat çevre bilinci oluşmadığında, insanlar temizliğe dikkat etmediğinde o zaman çevresini kirletiyor, denizi de karayı da adeta pisletiyor. İşte Kur'an-ı Kerim karada ve denizde fesat çıktı, kaos çıktı bu mealdeki ayetiyle insanların eliyle buraların kirletileceğine işaret ediyor.
Kur'an-ı Kerim'de yeni bineklerden söz edilir. O Allah ki vel hayle vel bigal literkebuha ve zine, sizin binmeniz için ve bir zinet olarak işte at, katır, merkep bunlar gibi hayvanları yarattı. Ve yahluku ma la ta'lemun, ve daha bilemeyeceğiniz nice şeyleri yaratır. Ayet-i kerime gayet açıktır. Gayet net bir şekilde insanların zamanla bineceği yeni bineklere işaret ediyor. Kur'an'ın nazil olduğu dönemde insanlar ata biniyordu, deveye biniyordu, eşeğe biniyordu veya katıra biniyordu. Bindiğimiz hayvanlar bunlardı. Ama artık günümüzde otomobile biniyoruz, trene biniyoruz, uçağa biniyoruz ve ileride belki füzelerle aya seyahat gibi durumlar olacak. Bu gibi şeylere ayet-i kerime işaret ediyor. Yasin suresinde ve ayetul lehum enna hamelna zurriyetehum fil fulkil meşhun. Onlar için bir başka ayet kendilerini dolu gemilerde taşımamızdır. Ve halakna lehum min mislihi ma yerkebun, ve onun mislinden binecekleri daha neler yaratırız. Bu mealdeki ayette yine konumuzla alakalı değerlendirilebilir. Artık günümüzde insanlar karada, havada, denizde, her tarafta yeni yeni bineklerle seyahatlerini yapabiliyorlar. Kanadımız yok ama demir kuşlara biniyoruz. O demir kuşlarla çok uzaklara Hazreti Süleyman'ın işte gideceği yere sabah gidip akşam dönmesi gibi benzeri bir saltanatla gidip gelebiliyoruz. Kur'an-ı Kerim tıbbi gelişmelere işaret eder ve tıpla alakalı ayetlerinde çok güzel noktalara işaret eder. Mesela kulu veşrebu ve la tusrifu. Yiyin, için ama israf etmeyin. Çok dikkat çekici bir ayettir. İnsan yemeli, içmeli ama haddi aşmamalı. Günümüzde işte dengeli beslenmek, bununla alakalı epey konuşmalar yapılır, yazılır, çizilir. Ayet-i kerime bunu gayet veciz bir şekilde özetlemiş. Koruyucu hekimlik olarak hasta olmamanın yolunu bizlere anlatmış. Öte yandan mesela ana rahmi ile alakalı, ana rahminde çocuğun yaratılması, Allahu Teala, Allah sizi analarınızın karnında bir yaratılıştan bir başka yaratılışa çeviriyor. Halgan min ba'di halgin fil zulümatin selas. Bir yaratılıştan başka yaratılışa, üç karanlık içinde Allah sizi analarınızın rahminde yaratıyor. Bu da son derece dikkat çekici. Ve günümüzde ana rahminde iç içe koruyucu işte tabakalar, katmanlar olduğu uzmanlarca ifade ediliyor. Amniyon kesesi ve daha diğer bir takım isimlerle bunlar isimlendiriliyor. Bebek orada bir takım zararlı etkenlerden korunmuş vaziyette ana rahminde 9 ay 10 günlük müddetini tamamlıyor.
İnsanın daha böyle yaratılışıyla alakalı, insanın atılan bir sudan yaratılması ve erkek kadının bir araya gelmesi, bununla alakalı dikkat çekici bir takım ifadeler Kur'an-ı Kerim ayetlerinde nazara verilmekte. Kur'an-ı Kerim uzayda seyahatimize de adeta dikkat çekiyor ve bununla alakalı önümüzü açıyor ve bize bildiriyor ki mesela Tebareke suresi 2. sayfada kuşlara dikkat çekiyor. Evelem yarav ile tayri fevgahum. Onlar üzerlerindeki kuşlara bakmadılar mı? Demek ki kuşlara dikkat çekiliyor burada. İşte o kuşlar kanatlarını açıyor, kapatıyor ve bu şekilde havada yol alıyorlar. Allahu Teala önümüze model olarak kuşları koymasaydı ve onların kanat yapısını, havadaki kanunları işaret edecek şekilde yapmasaydı bizler uçmayı hayal bile edemezdik. Çünkü bizler yerde yaşayan, karada yaşayan varlıklarız. Uçmak hayalimizden bile geçmezdi. Ama Allahu Teala sinekten tutun ta kartallara varıncaya kadar çok farklı uçuş modellerini devamlı etrafımızda gösteriyor. Kırlangıçların uçmasından tutun martılara varıncaya kadar çok değişik böyle gök varlıkları, kuşlar etrafımızda uçuşuyorlar. Bize de adeta bu noktada teşvikte bulunuyorlar. Yani bize bakın, bizi inceleyin, bizim uçtuğumuz gibi siz de havada uçabilirsiniz. Allahu Teala bize kanat vermemiş ama akıl kanadıyla bizler kuşlarla bu noktada adeta yarışır hale gelmişiz ve havada uçabiliyoruz. Rahman suresinde Allahu Teala göklerin ve yerin sınırlarından çıkmak, bununla alakalı hem insanın acziyetini ifade ediyor ve hem de bir derece çıkılabileceğine bir işaret var. İlgili ayette Cenab-ı Hak şöyle bildirmekte. Ya maşeral cinni vel ins. Ey cin ve ins topluluğu, ey cinler ve insanlar. İn istetatum en tenfuzu min aktaris semavat vel ardı fenfuzu. Eğer göklerin ve yerin aktarından, sınırlarından çıkmaya gücünüz yeterse haydi çıkın. La tenfuzune illa bi sultan. Ancak bir sultan olmadan, bir kuvvet olmadan çıkamazsınız. Ayet-i kerime genelde şöyle açıklanmış. Yani böyle bir kuvvet sizde yok. Göklerin ve yerin sınırlarından çıkamazsınız. Madem ki göklerin ve yerin sınırlarından çıkamazsınız, o halde gökleri ve yeri yaratan zata itaat edin ve onun emirleri dairesinde yaşayın. Bu mana doğru ama öte yandan Göklerin ve yerin sınırlarından bir kuvvetle çıkılabileceğine de bir işaret var. Biz şu anda en azından yerin sınırlarından bir derece çıkabiliyoruz. Uçak vasıtasıyla işte artık yere bağlı olmaktan kurtulduk. Havada da gidebiliyoruz. Genelde uçaklar 10.000 metre yükseklikte giderler. 10.000 metre yüksekten dünyaya tepeden bakıyoruz. Füzelerle daha yukarıya çıkıyoruz. Ta Ay'a kadar çıktık ve Ay'dan dünyaya bazı insanlar bakabildiler. Ve araç olarak ta Mars gezegenine kadar araç gönderdik. Oradan dünyaya bir takım çekimler gönderiliyor ve oradan da bir takım bilgilerimiz bu şekilde meydana geliyor. Demek ki göklerin ve yerin sınırlarından kısmen çıkmak mümkün. Bu hem zor, zorluğuna ayette dikkat çekilmiş ama çıkamazsınız da denilmemiş. Ancak bir sultan, yani bir güç, bir kuvvetle çıkabilirsiniz. İşte füzelerin veya uçakların yerden havalanmak için sarf ettikleri çok muazzam bir güç var. Bu teknolojik bir şekilde altyapısı desteklendiğinde bu güç meydana geliyor ve böylece o araçlar o kadar ağırlıklarına rağmen yerin çekim kuvvetinden kurtuluyorlar ve böylece yukarıya doğru, semaya doğru yükseliyorlar. İleride belki gezegenler arası seyahat gibi durumlar söz konusu olabilir. Şu an için bir kurgu bilim ama ileride bunlar mümkün olabilir. Yani imkansız diye bir şey yoktur. Böyle bir cümle kullanır bazıları. Aslında imkansız diye bir şey var ama adeten kimyada NŞA diye kullanılan normal şartlar altında imkansız gibi görülen nice şey zamanla mümkün hale gelmiştir. Bu da ileride mümkün olabilir. Kur'an-ı Kerim'in dikkatimizi çeken konumuzla alakalı misallerinden bir başkası Huvellezî halaka lekum mâ fil ardı cemî'a ayeti. O Allah ki arzda ne varsa, yerde ne varsa hepsini sizin için yarattı. Burada arzda ne varsa, fil ard, arzda, yeryüzünde, yaşadığımız bu gezegende ne varsa Allah hepsini sizin için yarattı. Ehline malum olduğu üzere fi içinde anlamında da kullanılıyor. Ene fil beyt dediğimde ben evin içindeyim. Bu anlaşılır. Onun gibi yerin içi, arzın içi, arzın katmanlarını da ifade eder. Ve aşağıya doğru şöyle düşündüğümüzde ta magma tabakasına kadar yerin katmanları var. Bizler yerin üzerindeki nimetlerden istifade ediyoruz. İşte toprağın üzerinde sebzeler, meyveler çıkıyor, istifade ediyoruz. Yerin üzerinde hayvanlar dolaşıyor, onlardan istifade ediyoruz. Yerin üzerinde ağaçlar var, istifade ediyoruz. Peki yerin içi, Yerin içi, işte yerin içinden sular bize geliyor. Yerin içinden petrol bize geliyor. Yerin içinden dağlardan mesela kömürler bize geliyor. Yerin içinden daha nice belki yeni yeni metaller var, madenler var. Geleceğin insanlar için hazırlanmış olan ham maddeler var. Onlar bize gıda olarak geliyor. Bu açıdan baktığımızda yerin üstü alel art, arzın üzerinde olanlar bizim için yaratıldığı gibi mafil art, yerin içinde olanlar da tamamen bizim için yaratılmış ve biz o yerin içinde olanlardan fevkalade istifade ediyoruz. 200 yıl öncesinde petrol nimet olarak görülmüyordu ve zaten pek de bilinmiyordu. Ama motorlu araçların artık insanlar tarafından keşfedilmeye yaklaştığı bir hengamede Allahu Teala petrolü dışarıya sızdırmaya başladı. Böylece bazı yerlerde topraktan su sızması gibi topraktan petrol dışarıya doğru çıkmaya başladı. İnsanlar böyle bir şeyi fark ettiler. Önce ne olduğunu anlamadılar. Bu kara şey, pis kokulu madde nereden çıktı? Rahatsızlık duydular. Ama ardından baktılar ki bu çok güzel bir nimet ve şu anda da onun ne kadar büyük bir nimet olduğunu hepimiz daha iyi biliyoruz. Ve petrole siyah altın deniliyor. Damarlarımızda nasıl kan deveran eder, kırmızı bir sıvıdır. Şu anda da o siyah altın, petrol dünyanın her tarafında motorlu araçlarda çalışıyor. Hayat onunla devam ediyor. Demek ki yerin içinde olan ne varsa Allah hepsini sizin için yarattı. Petrole de işareti var, bor madenine de işareti var, kömür gibi madenlere de işareti var. Daha kim bilir belki nice yeni yeni madenler çıkacak. İnsanlar kıyamete kadar bu nimetlerden, bu madenlerden istifade edecekler. Konumuzla alakalı dikkatimizi çeken başka bir örnek demir. Kur'an-ı Kerim'de mesela altın suresi yok ama demir suresi var. Altın zeheb kelimesiyle ifade edilir. Kur'an'da altından bahis vardır ama doğrudan bu bir sure ismi değildir. Kur'an'da demirden de bahis var ve bu aynı zamanda bir sure ismidir. Kur'an'ın 57. suresi Hadid suresidir ve hadid kelimesi demir anlamında kullanılır. Burada ve enzelnel hadid, biz demiri indirdik. Allahu Teala nasıl ki başka nimetlerle ikramda bulunuyor, demirin de çok büyük bir nimet olduğunu bu ayette ifade ediyor. Fihi be'sün şedid, o demirde kuvvetli bir şiddet var ve menafi'u linnas, ve insanlara çok menfaatler var. Demir arzın her tarafına serpiştirilmiş ve arzın her tarafındaki insanlar demirden istifade ediyor.
İnsan için iskelet neyse dünya için adeta demir o. Şu anda teknolojinin iskeleti demirdir. Demiri hayalen dünyadan çekelim. Ne gökdelenler yapılabilir, ne uçaklar olur, ne bindiğimiz vasıtalar yapılır. Bunların hiçbirisi gerçekleşmez. Demek ki hayat şu anda demirle devam ediyor. Allahu Teala bunu bir sure ismi yaparak ve sure içinde bundan bahsederek bize güzel bir mesaj veriyor. Bunun ne kadar büyük bir nimet olduğunu anlatıyor. Öte yandan bir numune olarak da Hazreti Davud'a demirin itaat ettirildiğini, musahhar kılındığını anlatıyor. Ve Davud Aleyhisselam kendi eliyle böyle demire şekil veriyor. Bizim elimiz şu anda öyle değil. Hazreti Davud'un eli gibi bir ele sahip değiliz. O doğrudan bir mucize olarak demiri istediği gibi şekillendiriyor. Ama bizler bugün İskenderun'da, Karabük'te ve dünyanın başka yerlerinde olduğu tarzda demir çelik fabrikalarında demiri sıvı hale getiriyoruz ve o demire istediğimiz şekli verebiliyoruz. Ve bal mumuna şekil verir gibi insanlık, topyekün insanlık demire böyle şekil verebiliyor ve demirden istifade ediyor. Belki ek bir bilgi olarak şu da bu noktada hatırlanabilir. Kur'an-ı Kerim'deki Hadid suresi, demirden bahseden Hadid suresi 57. suredir. Ve demirin atom numarası da 57'dir. Böyle bir tevafuğu da bu münasebette zikredebiliriz. Kur'an-ı Kerim bize eşyanın naklinden de söz ediyor. Eşya nakledilebilir. Biz şu anda sesleri naklediyoruz. Görüntüyü naklediyoruz. Şu anda televizyon zaten bunun mücessem bir timsalidir. Dünyanın öte ucundaki bir insan canlı yayında konuştuğunda dünyanın her tarafında bu hem görüntü olarak hem ses olarak izlenebiliyor. Bu güzel bir nimet. Ama Kur'an-ı Kerim Hazreti Süleyman'ın Sebe, Yemen'deki Sebe beldesindeki Belkıs'ın tahtını bir anda Şam'daki Hazreti Süleyman'ın sarayına getirme olayını bize anlatır. Ve bu olayla da eşyanın birebir aynen nakledilebileceğini bize bildirir. Buna ışınlama diyorlar. Henüz bu daha gerçekleşmedi. Eğer bu gerçekleşirse ilimde yeni bir dev adım olacaktır. Gerçekleşir gerçekleşmez ben şu anda bilemem. Ama Kur'an-ı Kerim bunun gerçekleşebileceğine işaret ediyor.
Bu münasebetle şunu da ifade edeyim. Mesela Fahrettin Razi Araf suresinde cennet ehli ve cehennem ehlinin konuşmalarını değerlendirirken şöyle bir açıklama yapar ve der ki cennet ve cehennem birbirinden çok uzak. Peki bu insanlar nasıl birbirlerine seslerini duyurabiliyorlar? Demek ki mesafenin uzak oluşu sesin nakline engel değildir der. Tabi bunun 1200 yıldan yani 800 yıl evvelinden söylenmesi dikkat çekici bir durumdur. Ve biz şu anda sesi de görüntüyü de çok uzağa nakledebilmekteyiz. İleride eşyanın da aynen nakledilebileceğine Kur'an-ı Kerim'de işaret vardır. Daha Kur'an-ı Kerim nice sırlarla dolu. Gelecekle alakalı nice sırları Kur'an-ı Kerim bize anlatıyor. Cenab-ı Hak Kur'an'ın nurlarına, sırlarına hepimizi mazhar eylesin. Bir başka programda görüşmek ümidiyle hayırlı günler, hayırlı geceler diliyorum.